Benim kafam şimdi daha çok karıştı komutanım. Yani Nevzat müdürün bütün bu işlerin elebaşı olması...
Şş, Ali. Dinle bak. Duyuyor musun? Muhteşem.
Ben hiçbir şey duymuyorum komutanım.
Ben de duymuyorum. Muhteşem olan da bu ya zaten. Sessizliğin sesi. Gerçek huzur bu işte. Kendimizi aklayıp başımızdaki tüm belalardan kurtulduktan sonra ıssız, sessiz, kimsenin yerini bile bilmediği bir adaya atacağım kendimi. İlk iş bir kulübe yapacağım kendimi orada. Ne televizyon koyacağım içine ne de radyo. Dışarıdaki dünyanın sadece kötü haber taşıyan kirli gürültüsüne kulaklarımı tıkayacağım. Sadece rüzgarın sesini, bir de uzaklarda kayaları döven dalga seslerini dinleyeceğim.
Komutanım. Gidelim.